Merhaba arkadaşlar. Yine bir Ark Survival Evolved bölümüyle beraberiz. En son kendimize yemek hazırlamıştık. Kutularımızı yapmıştık hatırlıyorsanız. Yani bir önceki bölümü izleyenler zaten biliyordur. Kutularımızın zaten tamamı boş. Şu en baştaki yaptığımız kutu dolu. Bırakacağımız eşyamız yok. Yatağımızı yapmıştık. Burada zaten biliyorsunuz bazı kullanacağımız maddelerin yapımı için oluşturduk onu. En son çıkmayalım bir saniye. Zaten sabah oluyor. Yani 4.30 şu an saat. Ve engram puanımıza bakalım. Bir şey daha açmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam Simple Bed'i açmıştık. Onun haricinde ne açmıştık? Simple Bed'i mi açmıştık sadece ya? Sanki bir şey daha açmıştık gibi geliyor ama neyse. Kompası istememiştik. Yani ihtiyacımız yok. Yani yönlere şu an ihtiyacımız yok. Bir yere gittiğimiz de yok zaten. Çünkü savunmamız yok. Fazla bir zırhımız yok. Yani üstümüz falan zaten şu an perişan durumdayız yani. Evin kapısı açık kalsın. Gidelim şöyle bir gün doğumuna bakalım. Yani buralarda fazla bir tehlike olmuyor şu an. Ama yani tehlike olmuyor diye de fazla zaten uzaklaşamıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir iri yapılı canlımız var. Saldırmıyor diye biliyorum ben bunu ama hiç de belli olmaz. Ki yani bu familyanın en küçüğü, bu aileye mensup en küçük dinozor mu diyeyim artık. Bu raptorların da çok küçüğü. Bunlar çok kötü saldırıyor, zehir atıyor. Yani aydınlan daha. Onlardan kaçmak da çok zor. Çünkü küçükler, atikler. Bu nedenle fazla açılamıyorum işin açığı. Biraz zırh yapalım, sağlam bir metalden eşyalar yapalım. Saldırmak için, savunmak için kendimize korumaya alalım. Daha sonra zaten bol bol açılırız. Bol bol ham madde toplamaya gideriz. Ağaç kesmeye gideriz. Şimdilik Bu ikisi saldırmıyor. Karşıda görüyorsunuz bir tane kuş var, uçmaya çalışıyor. Normal bildiğimiz kuştan değil. Yani o çağa ait, dinozor çağına ait. O aileden bir tane kuş. Dostum seni öldüreceğim. Bak çok güzel. Bunu evcilleştirebiliyorsunuz o kuşu. Burada bir tane saldırgan mı var ya? Ha yok. Çünkü bunun derisine ihtiyacım var benim. Bir şey oluyor mu ya? Neyse. Gel lan, nereye gidiyorsun oğlum denizin şeyin içine? Lan yeter, kaç kere vurdum. Şöyle döneyim de. Buradan bir saldırı gelmesin bana. Bak çok güzel ya. Onu evcilleştirebiliriz. Yeterli eşyamız olduğunda. Tam buraya da hiç girmeye gerek yok çünkü bu sularda genelde piranalar falan oluyor. Küçük sularda yani, açık olmayan sularda. Heh, seviye atladık bu arada. Hemen gidelim bu üzerimizdeki ağırlıkları. Gerçi çok bir ağırlığımız yok ama bırakalım gelelim. Heh. Bundan sağlam bir şey çıkıyordu, malzemeler çıkıyordu. Bunu öldürelim. Şşt, seni suya göndermem dostum, hiç kusura bakma. Heh. Heh, oil, kitin falan pişman bayağı bir şey çıkıyordu. Yerde makinalaşmaya falan geçtiğimizde muhtemelen o oil falan bizim işimize yarayacak. Buralardan bir evimize çıkış yolu var mı? Hadi be. Hızlan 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 hızlan. Muhteşem ya. Evimizin manzarasına bakar mısın? Direkt sahildeyiz yani. Hemen bunları ben rastgele bir tanesine bırakacağım ya. Ben rastgele bırakmıyorum. Şu ikinci, birinci zaten doluydu. Doldurmuştuk hatırlıyorsanız. Buna bırakalım.
Etleri gece pişirmeye bırakırız ya. Dursun şimdilik burada. Çürüyen de çürüsün, çok mesele değil çünkü kolayca ulaşabilirim artık besine yani. Toparlandım biraz. Seviyemizi atladık. Crafting skill'e vermiştik en son, hatırlıyorsanız hızlı craft yapabilmek için maddeleri hızlı, anladınız yani, birleştirmek, oluşturmak için. Stamina'ya da ihtiyacım oluyor ama en önemlisi can. Can lazım bana. Kaç oldu canım? 180 oldu, çok güzel. Hatırlıyorsanız buradakileri merak ediyorum demiştim. Bu muhtemelen savunma için evin çevresine falan konulan bu dikenli şeylerden. Saddle'a şu an ihtiyacım yok ya. Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Buna ihtiyacımız olabilir. Buradaki daha önceki şu yaptığımız zımbırtıyla aynı şey. Aynı şey değil de yani benzer. Ama şu an burada da ihtiyacım olan bir şey yok yani. Ha, bunu yapabilirim ama şu an engram puan harcamak istemiyorum ona. Şunun canı kalmamış, bunun canı kalmamış. Bunu direkt tamir edebiliyor muyuz böyle? Yok. Bir tane daha bundan yapacağım o zaman. Ne istiyor? Fiber, flint, wood. Gel. Fiber, flint, wood. Bir. Flint burada. Bir tane yap oğlum, bir tane yap. Tamam. Tamam, x2. Pardon, şunları at geriye. Ha, bunlar zaten buradaydı değil mi? Al bunları. Al şunları. Boşa burada yer kaplamasınlar. Çünkü zaten 100'e kadar bunlar istiflenebiliyor birbirinin üzerine. Şu. Buna ne olmuş ya? Repair diyor. Ne istiyor? Wood, thatch, fiber. Al fiber.
Yanlışlıkla herhalde vurmuşuz. Zarar görmüş kutu. Muhtemelen onun için şurada da bir tane vardı kapıda. Şuralarda bir yerlerde. Neredeydi? Şurada mıydı? Az önce geldi ama neyse. Bu tarafa gideceğim. Tekrardan bu tarafa gideceğim. Kamp ateşine geç. Bu büyük hayvan acaba gitti mi ya? Şu yukarıya doğru mu gitti acaba? Ha. Bu da ha orada. Bunların ikisi savaşmıyordu abi ya. Bu bölümler biraz sıkıcı olabilir. Bilmiyorum zevk alıyor musunuz ama çünkü gelişmemiz lazım biraz ki bir aksiyona girelim. Şu an herhangi bir aksiyona giremem. Mesela bu hayvanı evcilleştirmek için bile ihtiyacımız olan maddelerin şu an çoğuna sahip değiliz. Tamam, ok yaptık, yay yaptık ama aha. Mesela bak şu an bu hayvanı hiçbir şekilde evcilleştirecek şeyim yok. Drak yapamıyorum. Drak yapıyorum. Ok halinde kullanamıyorum. Hemen göstereyim. 21. seviyede galiba yapılıyordu. Aynen ok. Bu bayıltıcı ok yapmak için bunu açmamız lazım. Çünkü bakıyorum daha öncesinde zaten herhangi bir ok görünmüyor. 21. seviyeye gelmemiz lazım. Şu an kaçıncı seviyedeyiz? Şu an 13. seviyedeyiz. Yaklaşık bir bu kadar daha seviye kasmamız lazım ki neyse buna vurma ya. Onun için bol bol ağaç keseceğiz. Bol bol taş, toprak, kaya neyse toplayacağız. Kır şunu. Blok lazım olur. Baltayla kes, odun lazım olur. Yerden topla. İleride lazım olur. Hem level kasmış oluruz bunları yaptıkça.
Ulan şunu da saldırmayacağını biliyorum. Ama bu ayak seslerinden falan aşırı tedirgin oluyorum. Şey olduğu için, otçul olduğu için siz ona vurmadığınız sürece o size vurmaz. Peki oğlum, peki. Biraz da şuradan. Şu an sağlam level kasıyoruz aslında. Bakalım hemen ne durumdayız. 800'e 910. 800 desek yaklaşık 100 level kasmamız. Yani 100 XP'ye ihtiyacımız var. Aha. Ulan buymuş, ben de sesten çok tedirgin oldum. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya, gözlerine falan. Sanki bak gözleri üst tarafta gibi ama arka taraftaki göz. Kafasındaki şey falan böyle bir işlemeli gibi ya. Gözlerine bakar mısınız? Muhteşem. Aman başkan sakin ol. Yani bunu evcilleştirmemiz için onu da anlatayım hemen. Ok yaptık. Yay yaptık. Daha sonrasında 21. levele geldiğimizde zehirli ok yapımını açacağız. Zaten drug yapmıştık, yani uyuşturucu madde yapmıştık hayvanları uyuşturması için. Narkoberi ve çürümüş etten yapmıştık. Bu kurduğumuz zımbırtı sayesinde, şuradaki köşedeki şey sayesinde. Her şeyimiz hazır. Sadece 21. levele gelip o zehirli oku açmamız lazım. 1. Zehirli oku açtıktan sonra hayvana gideceğiz, vuracağız. Artık kaç defa da bayılırsa. Öldürmeden. Bayıldığı anda zaten ateş etmeyi bırakacağız. Bayılacak ama güvenli bir yerde bayıltmamız lazım. Hayvanların saldırı mesela burada bayılabilir. Başında bekleyeceğiz. Sürekli açlığını kontrol edeceğiz ve sürekli narkoberi vereceğiz. Baygınlığı geçmesin diye. Baygınlığı devam ettiği sürece sorun yok. Ve açlığı artacak, artacak. Açlığı maksimum seviyeye gelecek. Artık açlıktan ölme seviyesine yaklaştığı anda hemen buna besin kaynağı vereceğiz. Hayvanlara göre değişiyor. Bazısı et yiyor, bazısı işte bu berilerden yiyor, üzümsü meyvelerden falan.
Hayvana vereceğiz. Etçil mi otçul mu ona göre besinini. Direkt zaten tame oluyor. Yani taminglenmiş oluyor. Yani evcilleşmiş oluyor bize karşı. İsim veriyoruz hayvana. Daha sonra komutlar verebiliriz. Üzerine tıklayıp bizi takip et, işte serbest, agresif mod, saldırı modu, benim hedeflerime saldır, bana saldırana saldır gibi. Ve en son bunun saddle'ı açılıyor. Saddle'ın açılması lazım. Buradan ismini tam hatırlamıyorum ama Parasaur'du galiba. Aynen. Parasaur muydu ya? Yok. Parasaur değildi. Çünkü Parasaur saddle'ını az önce gördüm. Aklımda oradan kaldı. Neyse, onun saddle'ı açılıyor. Onun saddle'ını yapıyoruz. Malzemelerini edinip yapıyoruz. Yaptıktan sonra hayvana giydiriyoruz saddle'ını, envanterine koyuyoruz ve üzerine binebiliyoruz. Hayvanı da aynı şekilde kendi karakterimizi geliştirdiğimiz gibi level atladıkça işte staminasına, canına, hızına vesaire, damage'ine, hasarına basıyoruz. Bu şekilde hayvanın da gelişmesini sağlıyoruz. <clears throat> Ondan sonra o hayvan bol bol meyve sebze toplayabiliyor etraftan, yani saldırdığınız şekilde. Ya da saldırdığınız hayvanlardan etmiş, deriymiş, aynı şekilde sizi saldırdığınızdan çok çok daha fazla toplayabiliyor, depolayabiliyor. Yine onun envanterini de genişletebiliyorsunuz level atladıkça. Ve o kuştan temiklemek çok önemli çünkü çok uzak noktalara gidip başka hayvanları da avlayabilirsiniz onun vasıtasıyla. Ve yani karadan gitmediğiniz için mesela bu hayvanı temiklesek ki zor. Ya bize saldırma ihtimali yüksek. Bayılana kadar kaç tane ok atacağız bilmiyoruz. Koca hayvan. Onun için onu temiklediğimizde yani buradan diyelim gidiyoruz. Karşımıza daha büyük, daha kuvvetli bir canlı çıktığında çok bir şansımız kalmaz. Çünkü yeni temiklediğimiz için leveli de düşük olacak, canı da düşük olacak, hasarı da düşük olacak. O biraz zor. Öncelikle bir tane kuş bulup onu temiklememiz lazım. Bu bölümde biraz planlarımızı yaptık. Birkaç hayvan öldürüp işte derisini falan aldık. Kasmamız gereken şeyleri kastık. Kuşu gördük yakından. Mükemmel bir kuş. Onun haricinde engram puanımız zaten duruyor. Kullanmadık.
Bir level daha atladığımızda burada bir saddle daha açılıyor muhtemelen. Bunlar çok işimize yaramaz. Burada bir tane silah açılıyor. Büyük kutu açılıyor muhtemelen, bu kutudur. Tam bilmiyorum. Yeni kıyafetler açılıyor. Sanırsam bunlar deriden. Deriden kıyafetler, şu an bez kıyafetler giyiyoruz. Yamalı falan böyle. Çok bizi soğuktan sıcaktan korumayacak şekilde. Kask falan aynı şekilde bunların derisi. Ki eksiğimiz var mı bizim? Eksiğimiz yok. Bir tek şurası mı açık kalıyor? Ki burayı da zırhla yapılıyor herhalde. Şu anki kıyafetlerde bunu yapamıyoruz zaten. Yapabiliyor muyuz acaba ya? Yapmadığımız var mı acaba? Yok. Orası kapanmıyor şu an. Şu anki kıyafetlerimiz de kapanmıyor. Deri olduğunda belki kapanabilir. Ya da ileri seviye bir zırh olur, kapanabilir. Her neyse. Bunları ilerleteceğiz. Level kasacağız. Şu an levelimiz kaçta? 13 leveldeyiz. Yaklaşık 100 XP kastığımızda 14 olacağız. Level level atlayacağız. Ve taming zamanımız geldiğinde de taming yapacağız. Ama taming'e gelene kadar kendi karakterimizi biraz geliştirmemiz lazım. Burada tutunmamız lazım. Evimizi yaptık. Eşyalarımızı, envanterlerimizi, yiyeceğimizi geliştirdik. Daha da ilerlememiz için sürekli kasmamız lazım karakteri. Kayıt arkasında kasmak istemiyorum karakteri. Sıkıcı oluyorsa da biraz idare edeceğiz. Çünkü karakterin kasıldığını görmenizi istiyorum. Ne yaptık, nasıl kastık, fiberi nereden topladık, işte ağaç mı, teç mi? Bunları hangisini daha fazla toplamamız gerekiyor? Envanter yapımı, dolap yapımı, kullanımı, bunları beraber öğreneceğiz. Ben de çoğunu bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Saat kaç oldu bu arada bakalım hemen. Saat öğlen saatlerine gelmiş. Burada da bitirelim bölümümüzü. Bu elimizdeki sopanın da daha güzelini yapacağız. İlerleyen bölümlerde metali bulduğumuzda. Yine aynı şekilde beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Önerileriniz varsa kesinlikle ve kesinlikle videonun altında belirtin. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Esen kalın.